Yönetimi ve Pazarlama Departman Müdürü Fahri Umut Ertür'ü sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz efendim. Sürdürülebilir Mühendislik Yolculuğu başlıklı bir sunumu olacak kendisine.
Merhaba.
Sürenizi de sıfırlandıktan sonra takip edebilirsiniz.
Bir PowerPoint'i ben rica edeyim kendimi tanıtırken. Şimdi bu tarz böyle bütün güne yayılmış eventlerdeki en önemli sürdürülebilirlik parametresi öğle yemeğidir. Biz de öğle yemeği öncesindeki son sunumdayız. Ben sorumluluğumun bilincinde çıktım. Akıcı, hızlı ve net bir sunum yapmaya çalışacağım. Şeyi bekliyorum ama. Orada. Tamam. Şimdi tabii daikin firmasını temsilen buradayım. Yüksek makine mühendisiyim. İsmim Fahri Umut Ertür. 20 yıllık bir sektör deneyimim var. 9 yıldır da daikin ailesindeyim. Şimdi daikin dediğimiz zaman siz sürdürülebilir bir proje çözümüne odaklandıysanız mutlaka masada olan bir markanın temsilcisiyim. Ama doğal akışkanlara yönelik hikayelerimiz, F-gaz regülasyonlarındaki lobi faaliyetlerimizi vesaire anlatmayacağım. Daha ziyade ülkemiz içerisinde bazıları çok küçük, bazıları da belki bizim hikayemizde kilometre taşı olabilecek özellikteki küçük adımlardan biraz ilham vermek için. Bunların bazıları çok basit şeyler, bazıları ciddi bütçelerle yapılan işler. Biraz bunlara değinerek bir farklı paylaşım yapmaya çalışacağım. Şimdi bizim bir iş sürekliliğimiz var. Müşterilere ulaşmaya çalışıyoruz, ticari firmalarız. Burada bir mükemmelliyet yakalamak istiyorsak, burada bir sürdürülebilirlik yakalamak istiyorsak dokunduğumuz bütün paydaşlarla bir değer zincirinde eşitlenmemiz lazım. Dolayısıyla biz aslında sürdürülebilirliği sadece kendimiz için değil, dokunduğumuz her alanda yapılması gereken faaliyetler olarak görüyoruz. Temelde biliyorsunuz sürdürülebilirliğin 3 temel boyutu var. Başka sunumlarda da ufak ufak değinildi. Bazı yerlere o yüzden hızlı geçeceğim. Çevresel bir dönüşüm boyutu var, ekonomik dönüşümü var ve sosyal dönüşümü var. Şimdi bu dönüşümü hikayeleştirmemiz lazım. Bu dönüşüm için kendi ülkemizin realitelerine göre neler yapmamız gerekiyor, neler yaparsak farklılıklar yaratabiliriz? Biraz onlardan bahsedeceğim. Popüler bir resim bu. Birçok sunumda da gördük aslında bunu ve olması gereken bir resim bu. Bence her şirketin giriş kapısına asması gereken bir resim bu. Bu resim ne? Biraz böyle küçük de bir değineyim. Bu aslında Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilirlik konseptinde şirketlerin, ülkelerin yapmış olduğu faaliyetleri bir şekilde eşitlemek, birbirine ilham vermek için bir kategorize etme metodolojisi. Her firma aslında bu tabloyu kendi özelinde değerlendirmeli. Ben bunun neresindeyim?
Ülke olarak neresindeyim? Dokunduğum paydaşlar özelinde neresindeyim? Tedarikçileri anlamında neresindeyim sorusunu sorarsa bence odaklanması gereken bir takım öncelikler çıkarabilir. Biz sağ tarafta bu öncelikleri belirledik. Aslında bunu her yıl bir gözden geçirme yapıyoruz. Şirkette başardıklarımız, başaramadıklarımız ve hedeflerimiz olarak bunların peşinde projeler geliştirmeye çalışıyoruz. Şimdi daikin global olarak karbon nötr bir şirket olacak. Yolculuğun sonu bu. Ve bunu yapabilmek için de değişmeye çalışıyor. Bu hakikaten çok kolay bir şey değil çünkü 63 fabrikada dünyada faaliyet gösteriyoruz. Hemen hemen her pazarda varız ve iklimlendirmenin bütün ürün gruplarındayız. Özellikle son dönemde soğutma zincirleri üzerinde de büyük satın almalar yapıyoruz ve bu alanın da önemli bir oyuncusu olmak için gayret ediyoruz. Projedeki liderliğimiz, yani bugün bir LEED sertifikası, birim sertifikasının peşinde koşan bir yatırımcıysanız mutlaka masada olan bir markayız. Dolayısıyla bizim ürün tarafında, servis tarafında tercih edilen bir firma olarak yapacağımız işler var. Ve biz bunları 5'er yıllık planlar dahilinde gerçekleştiriyoruz. Yani bizim 5 yılda bir Fusion olarak ifade ettiğimiz 2025'te 25 planlarını sonuçlandıracağımız yol haritalarımız var. Firma üzerinden biraz daha şimdi bu yol haritasının içerisinde sürdürülebilirlikte ne gibi faaliyetlerde bulunuyoruz? Dediğim gibi bunların içerisinde küçük işler var. Gerçekten biraz odaklanırsak her firmanın dokunabileceği alanlar var. Bir de gerçekten ciddi yatırımlar yapılması gereken alanlar var. Ben bu yelpazeyi biraz bu anlamda geniş tutmaya çalıştım. Bir kere enerjiyi verimli kullanmak lazım. Yani verimli enerji için ciddi anlamda bir üretim tesisiyseniz yapmanız gereken işler var. Bu mesai planlamasından tutun atık yönetimine kadar çok ciddi bir alanda. Sıfır atık bence her şirket konsantre olursa yakalayabileceği bir hedeftir. Gerçekten odaklanırsa sıfır atık bir şirket olabilir. Üretimde, bizim sektörümüzdeki üretimde olan her firma ki biz bunu başardık. Su yönetimi anlamında işte gri su olabilir, test istasyonlarında kullandığınız sular olabilir, yağmur sularının tekrar değerlendirilmesi olabilir. Bunların hepsi gelişim alanı olarak, katma değer olarak bünyemize katabileceğimiz alanlar diye düşünüyoruz. Bir de aslında bazı sunumlarda böyle aralarda değişik geri bildirimler de aldım. Ya bu orman işi, ağaç işi işte böyle çok magazinsel bir hal gibi görünüyor ama gerçekten Türkiye'de bir erozyon riski var. Gerçekten yeşil doğayı kaybediyoruz. Özellikle bu Ege ve Akdeniz bölgesinde büyük yangınlar oldu 2 sene önce. Hazırlıksız da yakalandık. Ciğerlerimiz yandı. Orada Ege Orman Vakfı'nın çok önemli çalışmaları var. Gerçekten acil ekosistemin devamlılığı için yeşillendirilmesi gereken alanlar var ve burada herkese bir görev var. Herkes bunun bir ucundan tutabilir. Biz tutan firmalardan bir tanesiyiz.
Enerji yönetimi kısmı aslında işin biraz ciddi yatırım isteyen kısmı. Bizim hemen hemen 8 megawattlık bir fotovoltaik panel yatırımımız var. Her şeyden önce soruyu sormamız lazım. Biz enerjimizi, yani üretim yapmak için kullandığımız enerjiyi nereden elde ediyoruz? Her kademede bunu yenilenebilir enerji kaynaklarına çevirmemiz lazım. Bir kere bununla ilgili bir samimi gayret yoksa bence burada firmalar gelecekte ciddi şekilde ayrılacaklar. Biz bu yapmış olduğumuz yatırımla inanın fabrikamızın üzerindeki bütün alanları, depo alanlarını dahi fotovoltaik panellerle kapladık ve toplam tükettiğimiz fabrika enerjisinin %82'sini güneşten elde ediyoruz. Sadece bir fabrikamız yok. Bölge müdürlüklerimiz var, genel merkezimiz var, daikin Akademimiz var, çağrı merkezi faaliyetlerini yürüttüğümüz binalarımız var. Buraların da enerji ihtiyaçlarını karşılayabilecek yatırımı yapmak adına da devletle görüşüyoruz. Biliyorsunuz lisanslı sahalar var. Buralarda bu tarla yatırımlarını, fotovoltaik panel tarlası yatırımlarını gerçekleştirerek enerjimizin, yani üretim ve ticari faaliyetlerimizi yönetmek için kullandığımız enerjinin tamamını yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlayacağız. Bu hedefle ilerliyoruz. Şimdi tabii ki bunu yaparken bir regülasyon şu anda bize Türkiye'de bunu yap diyor mu? Demiyor. Biz niye yapıyoruz? Çünkü daikin global olarak bu hedefi koymuş. Karbon nötr bir şirket olacağım. Her sene kendi fabrikalarını audit yapıyor. Kendi fabrikalarını denetliyor ve fabrikalar arası bir rekabet yaratmış. Kim bu adımları atıyor, kim bu yatırımları yapıyor, kim bu proseslerde gelişme sağlıyor diye. Biz şu anda Avrupa bölgesindeki daikin fabrikaları içerisindeki en verimli fabrika olduk. Gerçekten orada ciddi bir atak yaptık. Türkiye'nin de buna tabii ki iklimi müsait. Ne şükür ki buna. Bunu sağladık ve şu anda bronz sertifikalı bir fabrikayız. Yani yeşil kalpli bir fabrika olmaya çalışıyoruz. Bu bir daikin jargonu. Bütün fabrikaları buna çevirmeye çalışıyor. Seneye gümüş için uğraşıyoruz. İnşallah başarılı oluruz. Şimdi orada mesela küçük bir şey var. Dojo yazıyor. Yani burada daikin fabrikaları arasında bakır kaynağı konusunda bir olimpiyat düzenleniyor. En başarılı kaynakçıları yarıştırıyorlar. Bütün dünya üzerinde üretimde çalışan kaynak elemanlarının yarıştığı bir olimpiyat var. Ve bizim kızımız 3 senedir üst üste bunun şampiyonu. Şimdi bu kızımız aslında bizim bir dojo eğitmenimiz. Şimdi dojo ne? Şimdi her bir firmanın bir oryantasyon programı var, değil mi? İşe aldık, işte kışta kolaylık tesislerini öğrettik. Kantin şurada, öbürü burada.
Oysa esas verimlilik ne? Her bir insan kaynağının üretim hattına beslendiğinde bize doğrudan katma değer yaratması lazım. Verimsiz çalışmaması lazım. Yani o insanın o hatta mükemmel bir performansla çalışabilmesi için iş öncesi eğitimi aslında buradaki en önemli alan. Ve Daikin'in bütün fabrikalarında bu bir felsefe olarak kabul ediliyor ve dojo yaklaşımıyla hangi hatta, hangi görevde görevlendirileceksek o hatta o arkadaşımızı tam kapasiteyle eğitmeden üretimin içerisine dahil etmiyoruz. Bu hem bizim kalitemizde bir sürdürülebilirlik sağladığı gibi aynı zamanda enerji kaynaklarının verimliliği için de bize umut veren sonuçlar sağlıyor. Şimdi bu kısmını aslında önemsiyoruz. 2000 çocuk oldu. Yani kolay değil. Binlerce çocuğumuz var ama biz 2000 tanesine dokunduk. Onlar için çevrenin önemini, sürdürülebilirliği, hava kalitesini, doğanın önemini birebir anlatmaya çalışıyoruz ve onları çevre elçileri yapıyoruz. Yani onlar bizim daikin temiz hava elçilerimiz. Şimdi 2000 az bir sayı değil ama çok bir sayı da değil. Ha, bu meşhur deniz yıldızı hikayesi var ya. Hani denize atıyorsun işte ama bir sahil dolusu var. Olsun, attıklarımızın hayatını değiştiriyoruz. Bunu 3000 yapmaya çalışacağız. Bu tarz faaliyetlerde bence süreklilik önemli. Yani devamlı, devamlı, devamlı bu işe daha da uzmanlaşarak, daha da profesyonelleşerek devam etmek önemli. Biz burada 2025 yılında 3000'e çıkacağımız bir faaliyet gösteriyoruz. Çünkü çocuklar gerçekten önemli. Ve çok da çabuk algılayabiliyorlar. Bunlar ileride bizim hayatımıza çok önemli katkı sağlayacak değerlerimiz. Büyük bir yatırımımız var. Yani bunu bu sektörde olan herkesin deneyimlemiş olmasını isterim. Daikin'in eskiden Beşiktaş'taydı, Fuha ismindeydi. Şu anda ismi değişti. Şu anda Maltepe'de kendi ana merkez binamızda Solution Plaza ismine geçti. Biraz daha konsepti geliştirildi. Biz burada korkunç bir iş yapıyoruz. İnanılmaz bir iş yapıyoruz. Sürekli her gün çalışan bir yer burası. Kamu kurumları burada. Üniversiteler burada. Mimarlık Mühendislik Fakültesi öğrencileri burada. Karar verici, proje tasarımcıları burada. İnşaat firmaları burada. Bayilerimiz burada. Servisler burada. Yurt dışından misafirlerimiz, Türkiye Cumhuriyetlerden büyük yatırımcılar hepsi burada. Burada sadece kendi ürünlerimizi değil, iklimlendirmenin temel mantıklarını, bir ürün seçerken dikkat edilmesi gereken kriterleri, test parametrelerini, performanslarını hepsini canlı deneyimleme şansını veriyoruz. Bu Solution Plaza'da devam eden bir sürekli faaliyet. Bununla da kalmıyoruz. Uzman Günleri adı altında etkinlikler yapıyoruz. Türkiye'de kendi alanında marka.
Yani bakışıyla, vizyonuyla, tecrübesiyle geleceğe ışık tutabilecek, o toplantıya katılacak insanların vizyonunu geliştirebilecek kişileri buraya davet ediyoruz. Burada belli alanlarda, spesifik alanlarda sunumlar gerçekleştiriyoruz. En önemlisi de vaka analizleri yapıyoruz. Yani zor bir projeyi nasıl çözdük? Mühendislik olarak hangi seçeneklerimiz vardı ama biz daikin olarak neden bu yoldan gittik? Bunu detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Bu deneyim merkezini de gerçekten her mühendisin, bu sektörde faaliyet gösteren kişinin deneyimlemesinde, görmesinde büyük önem var diye düşünüyorum. Sayıya bakacağım. 490.889, bunu güncel bir rakam bu. Saat eğitim gerçekleştirdik. %80'i kendi bünyemizde gönüllü eğitmenler, yaklaşık 100 kişi. Ben de onlardan bir tanesiyim. Liderlik eğitimleri veriyoruz, ürün eğitimleri veriyoruz. En basiti tüketicinin derdini anlayacak bir servisimizdeki o ilk telefonu karşılayacak kişinin, hani bir sekreterlik dediğimiz şey var ya, tüketicinin derdini anlaması lazım, onu doğru kişiyle yönlendirmesi lazım. Ona varıncaya kadar kademe kademe planlanmış bir eğitim planını eksiksiz uyguluyoruz daikin Akademi'de. Bu da bizim ayrı bir binada sürekli devam ettiğimiz, işte Milli Eğitim Bakanlığı'yla da çeşitli ortak yürüttüğümüz projelerle devam ettiğimiz bir alan. Sürdürülebilirlikte kadının önemine inanıyoruz. Aslında bizim sektörümüz biraz daha kadın elinin değmesi gereken bir alan ve kadın çalışan konusunda da pozitif ayrımcılık yapan bir şirketiz. Bunu açık açık da söylüyoruz. Sakura projesi de bunun bambaşka bir level'da denemesi. Sakura projesine aslında şuydu Sakura projesi. Üniversiteden mezun makine mühendisi, sıfır sermaye, sıfır iş tecrübesi bayan arkadaşları aldık. Türkiye'nin değişik yerlerinde bunlara showroomlar açtık. Bu showroomları çalıştırmadan önce bunların gereken bütün teknik eğitimlerini verdik. Daha sonra uygulama ve montaj için o bölgelerdeki başka bayilerimizle ve servislerimizle onları eşleştirdik. Dolayısıyla bir anda bu kızlarımız bizim iş sahibi oldular. Bunların iş yerlerinin bütün maliyetlerini biz karşıladık. Onlar için özel stok alanları oluşturduk ve bunları destekledik. Ve şu anda bu bayan arkadaşlarımız yıllar içerisinde bizim dağıtım kanalımızın önemli paydaşları haline döndüler. Ve aslında Sakura 1 tamamlanmıştı. Sonra dedik ki ya bizim teknisyenlerimiz var, kombi ilk çalıştırmasına gidiyorlar örnek. Niye bir bayan teknisyen kapıyı çalıp da bir kombi ilk çalıştırmasını yapamasın? Fikriyle yola çıkarak bu sefer kadın teknisyenleri satış sonrası hizmetler bünyesinde görevlendirmeye başladık. Şu anda ne oldu biliyor musunuz? Bu servis bayan 3 tane arkadaşımız bugün servis sahibi. Kendi iş yerlerini açtılar. İkisi İstanbul'da, birisi Adana'da, değil mi Ercan Bey? Adana'da servis yerlerini açtılar, kendi ekiplerini kurdular ve ailemize katıldılar. Dolayısıyla bu işi Gerçekten bambaşka bir level'da bakıyor şu anda daikin şirketi ve bu Sakura projesinin yeni etapları için açıkçası yeni fikirler üzerinde çalışıyoruz. Yani kısaca çalışma hayatına gelmiş bir meslektaşımız gibi düşünelim. Ona ilkokulda temiz hava elçisi olarak yakalamaya çalışıyoruz. Oradan kaçsa lisede, meslek liselerinde iklimlendirme laboratuvarlarımızda belki denk gelir. Özellikle CEO'muz Hasan Bey ki artık son bir senedir bütün Dubai ve Afrika'nın da başına geçti yönetimsel olarak. Eskisi kadar belki sağlıklı ve buna yoğun zaman ayıramayacak ama bugüne kadar gerçekten bütün liselerde, üniversitelerde, stratejik toplantılarda birebir vizyon aktarmaya, yani sektörümüze ilgi yakalamak için önemli gayretlerde bulunmuştu. CEO iletişimini özellikle bu alanlarda yazıyorum, önemli de görüyorum. Üniversitelerde Global Training programlarımız var. Burada istihdam edip hazırlayıp Daikin'in diğer affiliate'lerine, diğer ülkelerine gönderdiğimiz birçok değişik kademede mühendislerimiz oldu. Staj imkanları, deneyim merkezi, daikin Akademi, kariyer günleri, işte stajyerlik dönemine geldiği zaman deneyim merkezlerinde görevlendirmemiz, en sonda artık çalışma hayatına girdiği zaman da bizim işleyişimiz içerisinde beraber sürdürülebilir bir mühendislik yolculuğunu tamamlarız diye düşünüyoruz. Ben genel olarak bu sunumda kendi yapmış olduğumuz küçük ve büyük pratik değerlerden bahsetmeye çalıştım. Bir değer zincirinin öneminden bahsetmeye çalıştım. Bizle beraber hareket eden tüm paydaşlarımızla beraber önce kendimizi değiştirmeye çalışacağız. Sonra dünyayı değiştirmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.